Kübra, ben yatmaya gidiyorum. Bir ağırlık çöktü üstüme.
İyi geceler baba.
Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden başla.
Ulan neymiş bu kız ya?
Gözün kayarsa gözünü çıkarırım ona göre. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Ne böyle senle ne de
Gel dans edelim.
Dans mı?
sensiz, yazık yaşanmıyor çaresiz.
Ne oluyor?
Ne bir arada ne de ayrı olmak imkansız, hiç sebepsiz.
Ne bileyim ben ya. Dans ediyorlar işte. Allah Allah.
Dizlerini mi çıkartmış o?
Ne hayallerle, ümitlerle mutlu olmaktı
Ah Kübra ya. Kız gerçekten salak. Haberin vardı değil mi?
Hayır canım, ben de ilk kez görüyorum ya.
dileğimiz.
Tabii tabii ilk kez gördün.
Suçlu ne sensin ne de benim.
Ben de yedim. Bravo.
Bana ne patlıyorsun kızım, Allah Allah ya.
Şimdi sensiz sen de bensiz.
Bak bu it arkadaşımı üzerse çok kötü olur.
Bir an gelip de küllenince,
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
yüreklerimiz dinlenince,
Becerebiliyor muyum bari?
başka sevgiyle teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz.
Ya dansı kim düşünüyor ki? Sen şu an benim başımı döndürüyorsun.
Bir an gelip de küllenince, yüreklerimiz dinlenince.
Rüyada gibiyim Yiğit. Şu an gerçekten ben burada mıyım? Gerçekten burada senin kollarında dans mı ediyorum ben?
Başka sevgilerde teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz. Etrafımızı sarı verecek bir boşluk ki asla bitmeyecek. Her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz. Etrafımızı sarı verecek bir boşluk ki asla bitmeyecek. Her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz.
Buraya bakar mısınız?
İşte biz o gün tükeneceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.